Merhaba arkadaşlar. Bugün size İnegöl köfte yapılışını göstereceğim. İnegöl köfte için öncelikle etimiz hazır. Baharatlarını attım ben. İstediğiniz gibi baharat kullanabilirsiniz. Tabi bunun yanı sıra içerisine sarımsak da atacağız. Şu anda sarımsağımı doğruyorum. Sarımsağımı doğruyorum. Böyle çok ezilmiş bir sarımsağı ben pek sevmediğim için elimde doğruyorum. Ağzına gelmesi lazım köftenin içinde. Böyle güzel lezzet verir. Bunun için 4 diş sarımsak kullanıyorum. Yarım kilo kıymanın içine, orta yağlı kıymanın içerisine. Bir de soğanımız var. Soğanımızı da içerisine rendeleyeceğiz. Tabii ki kırmızı acı pul biberimiz de yine olmazsa olmazlarımızdan. Malzemelerimizi hazırladık. Şimdi soğanı da içerisine rendeliyorum. Bu şekilde yaparsanız, yani rendelenmiş soğanla beraber galeta ununa gerek yok. Yumurtaya da gerek yok. Bazıları yumurta atıyor, dağılmasın diye yapıyor bunu ancak çok da gerek yok. Biz zaten yaptığımız köfteyi fırında pişireceğiz. Şu anda soğanımı rendeliyorum. Yaptığımız köftemizi fırında pişireceğiz. Dağılmaz. Gayet de güzel olur. Hatta içerisine biraz da karbonat atmanız halinde daha da şişmesini sağlarsınız. Bende var mı? Bakayım. Evet. Az da karbonat attım. Şimdi yoğurmaya başlıyorum köftemizi. Deneyin. İçerisine biraz da ayçiçek yağı düzeltiyorum. Zeytinyağı atmanız halinde harika bir köfte ortaya çıkacaktır. Ancak yağınız, etinizin kuyruk yağınız varsa evinizde Koyun kuyruk yağı. O zaman daha güzel olacaktır. Suyla, kesinlikle su ilave etmeyin. Sadece köftenizi yaparken, soğan gözüme kaçtı. Sadece köftenizi yaparken elinizi ıslatmak için su kullanın. Onun dışında su kullanmanıza gerek yok. İyice özleşmesi için etinizi iyice öldürmeniz lazım. İyi yumurmanız lazım. Yoksa pişerken dağılır. Yani bazı kişiler dağılmasını engellemek için genelde onu yumurta kırarlar içine, ancak yumurtanın kokusu farklı bir durum yol açabiliyor. Köftenin içerisinde daha sonraki aşamalarda mide sorunu olanlara özellikle. O yüzden ben yumurta kullanmıyorum. Şu anda gayet güzel oldu. Özleşti de. Şimdi köftemizi hazırlamaya başlayacağız. Tabii ki hazırlarken yanımıza bir tas su almamız gerekiyor. Şu anda ben hemen suyumu da ayarlıyorum. Köftemizi hazırlayıp fırında pişirmek için tepsimize dizeceğim. Hazırlama aşamasında da seyretmeniz uygun olur. Evet. Şimdi parmak kıvamında getirirseniz bunu şu şekilde hepsi bir boy olur. İşte böyle. Sonra fırın tepsimize diziyoruz. Tabii ki tepsinin içerisine yapışmaz kağıt korsanız eğer ki bu daha güzel bir hal alacaktır. Böylelikle köfteniz yapışmaz. Gerçi diğer şekilde de yapışmaz ancak hani her ihtimale karşı yapışmaz kağıt kullanmanız uygun olur. Yumuşak olabilmesi için kağıdı ıslatarak altına sererseniz hem kağıtla ilgili fırın içerisinde herhangi bir sorun yaşanmaz, hem de altlı üstlü pişmesi daha uygun, daha güzel olur. Bunun yanında Makarnamız olacak. İki çeşit makarna yapacağız. Biri salçalı olacak, birisi yoğurtlu makarna olacak. Onları ayrıca bu yapım aşamasında ben bu videodan sonra sofrayı hazırladığımda bu köftelerimizin pişirilmiş hali ve makarnamızın masadaki görüntüsünü de görebileceksiniz. Şu anda ben köftelerimi yapıyorum. İşlem sona erdiğinde az sonra size bunu göstereceğim. Nasıl güzel bir köfte olduğunu. Daha önce de yaptık bunu evimizde. Gayet güzel oldu. Şimdi de yine istek üzerine, ev halkının isteği üzerine tekrardan yapıyorum. Parmak köfte, diğer adıyla İnegöl köfte diyebiliyoruz buna. Ben parmak köfte diyorum. Her yerde yapılabilen bir köfte. İçine et ile baharatlardan başka bir de soğan suyu. Soğan suyu ayrı bir lezzet verir. Bunu yani eğer ki tabii ki hepsini atarsan soğanın rendeleyerek daha güzel olur. Tabii ki gözünüzü alabiliyor soğan. Bu aşamada da bir sıkıntı yaşayabiliyorsunuz ancak sonuçta çektiğiniz o ızdıraba değecek yemeye başladığınızda. Şu anda işlemini sağlıyorum. Çok da güzel bir görüntü aldı. İçine fesleğen attım. Fesleğen güzel bir baharat. Her yemeğin içerisine kullanabiliyorum hemen hemen. Çünkü ağır bir baharat değil. Mesela kekik atarsın. Az bir şey atman yeterli. Fazlasını atarsan ya tadını bozar ya başka bir durum meydana getirir. Ama fesleğen öyle değil. Hem faydalı, sindirimlere faydalı, vücuda faydalı. Hem de çok ağır bir baharat değil. Kokusu da güzel. Ben seviyorum fesleğeni. Her pilavda, köftelerde, Adana'da, Adana kebabı yaparken bile kullanabiliyorum. Evet, Adana dedim de aklıma geldi. Bir arada sizinle evin içerisinde Adana kebabı, hatta fırın kebabı. Benim asıl meslek fırın kebabı ustasıyım. Bir de fırın kebabı da yapabiliriz. Köfteyle işimiz bitti. Hemen elimizi de yıkayalım.
Diğer taraftan makarnamızın suyunu da koyduk. Hemen haşlama işlemine geçeceğiz. Şimdi ben köftemi fırına sürüyorum. Önceden fırını ısıttım. Şöyle yapalım. Fırının içerisindeki diğer malzemeyi çıkaralım biraz. Evet. Şimdi fırına sürüyoruz köftemizi. Tamam. Ve açıyoruz. Fırınımızı açtık. Bir süre pişecek o. Diğer taraftan hemen ocağımızı yakalım. Makarnamızın suyunu koyalım. Makarnaların birbirine karışmaması, yani yapışıp kalmaması için mutlaka koyduğunuz suyun içerisine biraz yağ dökün. Sıvı yağ. Şimdi iki iş olduğumuz için o bize yeter. Yarım paket makarna bize yetecektir. Ben onun içerisine biraz yağ akıtacağım ki bu da makarnanın pişme, haşlanma aşamasında birbirine yapışmasını engelleyecek. Hemen karıştırıyorum makarnamızı. Evet. Şu anda makarnamız pişmeye başladı. Kapağını kapatalım. Sıcak suyla işlemi başlattık. Bu aşamada hemen makarnanın suyunu da alıştıralım. Yoğurdunu yapalım hemen. Yoğurdunu şu anda yoğurdumuzu çıkarıyoruz içeriden. Evet. Bu bizim kendimiz yapıyoruz yoğurdumuzu. Tabii ki sütümüzü alıyoruz. Kendimiz evde yoğurdumuzu yapıyoruz. Satın alınma yoğurtlardan daha güzel bir yoğurt. Hemen ben bunun büyük kasesini de hazırlıyorum.
Öncelikle yoğurdu çırpacağım. Şu kasemize katacağız. Hazır hale getireceğiz. Çünkü makarnanın bir kısmını yoğurtlu yapacağız dedik. Sonra makarna ile karıştırdıktan sonra yoğurdumuzu üzerine de kekik, nane, kırmızı biber yakıp dökeceğiz. Ha, bu da yeterli. Şu anda gerekli. Bunu da hemen bunu da kaldıralım. Evet. Çırpacağımızı alalım buraya. Yoğurdumuzu güzelce çırpalım. Yemekler piştikten sonraki aşamada ben size ayrıca sofra düzenini göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube kanalımdan bunları yayınlıyorum sürekli. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.